Sayın Bahçeli'ye de bir davette bulunayım. Eğer kendisi ittifakından memnun değilse bizim ittifakımıza katılabilir.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İ B B Şehit Yakınları ve Gazilerle İlişkiler Şube Müdürlüğü çalıştayında konuştu. Özel, Devlet Bahçeli'nin AK Parti ile C H P arasında geniş tabanlı bir ittifak vücuda gelmesi samimi dileğimizdir açıklamasına cevap verdi.
Birkaç gündür önce Sayın Bahçeli'nin yüzüğünü sordunuz. Sayın Bahçeli'nin nefes israf etmeden taktığı bir yüzüğe benim nefes israf edecek halim yoktu. Şimdi de yazılı bir açıklama yapmış. Ben yine çok fazla nefes israf edip de kamuoyunu bu yaratılmaya çalışılan suni tartışmayla meşgul etmek istemem. Belli ki sorunlar var. Bizim ittifakımıza katılabilir. Bizim ittifakımızın adı Türkiye İttifakı. O yüzden siyasi partileri birleştirmeye gerek ya da Cumhuriyet Halk Partisi ile bir başka siyasi partiye ittifak teklif etmesine gerek yok. Gelsin Türkiye İttifakı'na katılsın. Biz bütün asgari ücretlilerin enflasyona ezdirilmemesi için mücadele ederiz. Memleketi bu hale kadar getirip suç ortağını bize doğru itmesin. Bu sorunları ya çözsünler ya bıraksınlar, biz çözeriz.